Türkiye geçmişte faili meçhullerle ve siyasi bir takım cinayetlerle beraber çok büyük bedeller ödemiş bir ülke. Dolayısıyla gezi olaylarında yaşanan bir takım hadiseler yüreğimizi kanattı. Kaldı ki Ali İsmail Korkmaz'ın genç yaşta fidan gibi bir delikanlının da toprağa gitmesi hepimizin gönlünü acıtıyor. Adaletin tesis edilmesi, gerçek suçlulara ulaşmak noktasında duruş olarak bir vakara, bir onurlu duruşa ihtiyacımız var. Ben davanın önüne bir takım protestoların, bir takım organizasyonların geçmemesini, gerçek suçlunun bulunması ve tespiti noktasında adaletin tam manasıyla icra edilmesi noktasında Kayseri'ye tarihi ve önemli bir görev düştüğünü görüyorum. Bu manada elbette ki protestolarımız olacak. Sivil toplum örgütleri adaletin tesis edilmesine katkı sağlamak adına bu davanın yanında duracaklar. Demokratik hak olarak bunu kullanacaklar. Ancak herhangi bir taşkınlığa gitmeden Kayserimize ve Türkiye'mize yakışır bir şekilde adaletin tesisine katkı sağlamak varken farklı görüntüler, yeni adli vakaların oluşmasına vesile olacak tavırlar asla bizlere yakışmaz diye düşünüyorum. Bir hukuk adamı olarak gerçek suçlu kimse, kimliği, görevi, makamı ne olursa olsun ulaşılması bizim Ali Korkmaz'ın ruhaniyetine olan borcumuzdur. Bunu yerine getirmek adına da onurlu, vakarlı bir duruşla hukukun hakim olacağı bir ülkeye gidişte adım atmalıyız diye düşünüyorum. Tüm tarafları sükunetle gerçek adaletin tesisi noktasında, konuya katkı sağlamak noktasında vakarlı ve onurlu bir duruşa davet ediyorum. Elbette üzerimize düşen bir görev olursa buraya gelecek avukatları, baro başkanlarımızı misafir etmek boynumuzun borcudur. Bu manada ev sahipliğine yakışır bir tavır içerisinde olacağız. İnşallah Türkiye'de geçmişte üstü örtülen faili meçhuller gibi bir şey, bir sonuç çıkmasını asla arzu ve tasvip etmiyorum. Bu konuyla ilgili olarak Kayseri Adliyesi tarihi misyonunu yerine getirip mahkememiz gerekli çalışmayı yapıp gerçek suçlulara ulaşmak noktasında inşallah önemli bir görev üstlenecek. Ben sonucun tüm milletin, tüm kamunun vicdanını rahatlatacak bir sonuç olmasını da temenni ediyor. Herkese bu manada aklı selim ve sağduyu tavsiye ediyorum. Ben yeni adli vakaların oluşmasına sebebiyet verecek bir görüntünün Kayseri'ye de Türkiye'de yakışmayacağını ifade ettim. Aynı görüşlerimde devam ediyorum. Ben adaletin tesisine katkı sağlamak varken yeni adli vakaların oluşmasının bu davaya zarar vereceğini düşünüyorum. Özenli, dikkatli, vakarlı bir duruş telkin ediyorum tüm taraflara.